Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda hayvan doğumu yaptıktan sonra bu hayvanın ne gibi ilaçlara ihtiyacının olduğunu ve bu ilaçların hangileri olduğunu anlatacağız. Daha önceki videolarımızdan da gördüğünüz gibi arkadaşlar, işte hayvan misal doğum yapıyor. Bazı hayvanlarda ateşe sebep oluyor, ağrılara sebep oluyor. Oğlaklarda kas problemlerine, kuzularda kas problemlerine sebep olabiliyor. Vitamin eksikliğine vesaire vesaire, bu tür bir sürü ilaç var. Bu ilaçlardan bir tanesi arkadaşlar Yeltif. Yeltif'i her doğan hayvana biz vuruyoruz. Misal koyuna 2 gram, kuzuya da işte 2 çizgi, hani 2 miligram mı oluyor, nasıl oluyor? Şimdi tam olarak tarif edemedim ama işte yarımdan aşağıya 2 çizgi, 3 çizgi falan, o kadar falan vuruyoruz. Bu hayvana yetiyor, kuzuya zaten. Doğduktan sonra hemen vuruyoruz biz bunu. Koyuna ekseri olaraktan da Lea vuruyoruz. Lea hayvanın ateşini kesiyor. Hayvanda daha rahat şey yapıyor böyle. İyi oluyor hayvana. Biz bu ilaçları kullanıyoruz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Koyunculuk çok güzel bir meslek. Bereketli bir meslek. Bereketli bir meslek. Fakat bu işi bir üretim amaçlı yapanlar var. Kurban amaçlı yapanlar var. Kesim için yapanlar var. Bir de ayrıyetten ticaretini yapanlar var. Ticaretini yapan insanlar zaten al sat, al sat taktiği kullanarak yapıyorlar ticaretini. Mesela benden aldılar 2 milyara. Bu hayvana biraz bakıyor ya da ne bileyim bakmadan müşterisini bulduğu zaman 2,5'a direktman satışını yapıyor. Bu da aradaki kazanmış olduğu karı da zaten ticaret amaçlı yapılmış kardır zaten. Arkadaşlar öbür türlü üretim amaçlı kullananlar misal bakıyorlar hayvanlarına, doğumunu yapıyor, onun gibi şeyleri yapıyor, çoğaltıyor. Çoğalttıktan sonra kuzusunu satarak ya da misal bir kota koyuyor kendisine. Misal 50 tane hayvan bakacak. 50 tane hayvanın 51.sini satarak, hani 50'den fazlasını satarak kar elde ediyor. Doğuranları satarak elde edebiliyor. Bu şekilde elde edebiliyor. Bu şekilde kazanç yapıyorlar. Tabii daha bir sürü şeyler de var. Misal yurt dışından et getiriyorlar vesaire ama bunlar hayvancılığa girmiyor. Bunlar daha çok ticarete giriyor.
Bu tür şeylerle arkadaşlar hayvancılıktan para kazanabilirsiniz. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.